Yani yargı kararları ortada. Anayasa Mahkememizin anayasamızın hükümleri ortada. Burada tabii Gezi davası ile ilgili bir karar verildi. Yargıtay 3. Ceza Dairesi bir kısım sanıklar bakımından beraat kararı verdi. Bir kısım sanıklar bakımından da ağırlaştırılmış müebbet ve süreli hapis cezaları verdi. Karar ortada, gerekçeli karar herkesin elinde. Herkes okusun. Bu cezaların neler, neden, hangi gerekçeyle verildiğini herkes görebilir. Dolayısıyla yargının kararı ortada. Gezi olaylarını da hepimiz hatırlıyoruz. Yüzlerce araç yakıldı, polislerimiz şehit edildi, vatandaşlarımız öldürüldü o olaylarda. Kamunun binaları tahrip edildi, vatandaşlarımızın dükkanları taşlandı. Böyle bir kaos ortamı, İstanbul'da bir ateş yakılmaya çalışıldı ve bütün Türkiye'yi bu ateşle yakmaya ve hükümeti ortadan kaldırmaya yönelik bir ayaklanma, bir kalkışma ortaya çıktı. Şimdi bu kalkışmayla ilgili hukuk devletinde özellikle yargı konuya el attığında siz Gezi yargılanamaz derseniz, Gezi onurumuzdur derseniz bu hukuk devletinde bu olmaz. Burada şehitler var, ölen vatandaşlar var, terör örgütünün paçavraları Atatürk Kültür Merkezi'nin binasına asılmış, terör örgütü elebaşlarının resimleri asılmış. Siz burada nasıl suç yok diyebilirsiniz? Ama maalesef ülkemizde bunu söyleyenler var. Ortada bir suç varsa bunun soruşturulması hukuk devletinde olması gerekir ve soruşturuldu. Bağımsız ve tarafsız yargı bir karar verdi. Bu karara hepimiz saygı duyacağız. Karar elbette ki eleştirilebilir. Ama kararı kabul etmiyoruz. Gezi direniştir, yargılanamaz, onurumuzdur. O gençler onurlu bir mücadele vermiştir şeklindeki ifadeler demokratik hukuk devletinde olmaz. Şimdi burada tabii mahkumiyet verilenlerden birisiyle ilgili olarak tabii seçilmiş olması nedeniyle acaba dokunulmazlık kapsamında mıdır tartışması var. Bununla ilgili de Yargıtay gerekli kararı verdi. Anayasamızın 83. maddesinde bir milletvekili sorguya çekilemez, soruşturulamaz, yargılanamaz cümlesi var. Ama alttaki fıkraları okumayanlar sadece dokunulmazlığının o fıkradan ibaret olduğunu zannediyorlar. Aşağıdaki fıkraları okuduğumuz zaman seçimden önce soruşturulmasına başlanmak kaydıyla diyor. Bir ay içerisinde 24 bin küsür dava Arabuluculuğa dava demeyelim, dosya başvuru oldu.
Çözülemedi, devam ediyor.
Zorunlu arabuluculuk kirada biliyorsunuz 1 Eylül'den itibaren başladı. Kat mülkiyetinde, ortaklığın giderilmesinde, komşuluk hukukundan doğan davalarda ve tarımsal hizmet sözleşmelerinde zorunlu arabuluculuk sistemi 1 Eylül'den itibaren devreye girdi. Daha önce iş davaları, ticari davalar, tüketici davaları zorunlu arabuluculuk kapsamındaydı. 1 Eylül'den itibaren de 24.000 dosya kira hukuku ile ilgili başvuru oldu. 1900'ü anlaşmayla sonuçlandı şu ana kadar. 1600'ü de anlaşmamayla sonuçlandı. Yani geriye kalanla ilgili de son rakamları önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde öğrenebiliriz. Arabulucular sadece kirada.
Sadece kiracı değil mi?
Yani 1900 dosyanın arabulucuda çözümlenmiş olması demek 4000 kişinin mahkemeye düşmemesi demek.
En az.
Dolayısıyla bu baktığımız zaman anlaşma oranının daha yüksek olduğunu gösteriyor ilk gelen sonuçlar.
1600 diğeri de değil mi?
1600 anlaşamama. Yani anlaşanların sayısı daha fazla gibi geliyor. Dolayısıyla o 24.000 dosyada yani yarıdan fazlası anlaşmayla sonuçlansa bile gene burada yargının iş yükünün azalması açısından da önemli.
Yarı yarıya. Yarı yarıya en azından.
Dostane çözüm, barışçıl bir çözüm. Kiracı ile kiralayanın mahkeme kapılarında uğraşmadan, çünkü aynı mahallede oturuyorlar çoğu. Aynı apartmanda oturup asansörde karşılaşıyorlar. Dolayısıyla bu insanların mahkemelerde davacı davalı şeklinde yıllar süren bir yargılamaya maruz kalmadan arabulucuda sonuçlandırılmış olması olumlu. Tabii 1-2 hafta içerisinde son net rakamları verebiliriz. Ama şu anda anlaşanların oranı anlaşmayanlardan fazla olduğunu görüyoruz. Burada arabuluculara da teşekkür ediyoruz. Onlar da özellikle bu süreçte tabii belli bir dikte etmiyorlar onlar. Onlar ortamı sağlıyorlar. O ortamda onların uzlaşmasıyla ilgili o kolaylaştırıcı rolü üstleniyorlar. Tarafsız bir şekilde kişiler serbest iradeleriyle anlaşıyor. Dolayısıyla örnekler memnuniyet verici. Yani kira hukukunda özellikle son zamanlarda meydana gelen o üzüntü verici hadiseler inşallah bundan sonra olmaz.